Sevgili gençler, herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu Meb konu kazanım testlerinin çözümünü yapıyoruz. Arkadaşlar bu testler oldukça önemli. Dikkatli dinlemenizi tavsiye ederiz. Evet arkadaşlar, testimiz 2. Konusu ise dünyanın tektonik oluşumu ve jeolojik zamanlar. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, birinci soruyla arkadaşlar. Bilimsel gelişmelere bağlı olarak 19 ve 20. yüzyıllarda dünyanın tektonik oluşumu ile ilgili çeşitli fikir ve kuramlar ileri sürülmüştür. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Dünya günümüzden yaklaşık 4.6 milyar yıl önce kızgın gaz ve toz bulutlarının sıkışması sonucu oluşmuş ve eksen etrafında dönerek soğumaya başlamıştır. Arkadaşlar tamamen doğru. Yoğunluğu ve sıcaklığı fazla olan maddeler dünyanın merkezinde toplanmış, az olanlar ise dış kısmında kalmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Zaten dünyanın merkezine doğru hatırlarsanız sıcaklık, yoğunluk ve basınç artıyordu. Yoğunluk ve sıcaklık bakımından fazla olan maddeler merkezde toplanmıştı. Dünya yoğunluk ve sıcaklık bakımından yer kabuğu, manto ve çekirdek olmak üzere 3 katmandan oluşmuştur diyor. Evet sevgili arkadaşlar, hatırlarsanız dünyamızın bir yer kabuğu vardı. Altında bir manto vardı. Bir de dış ve iç çekirdek olmak üzere çekirdeğimiz vardı hatırlarsanız. Bu ifade kesinlikle doğru arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne, yani 1, 2, 3 doğru arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın katmanlarından biri olan mantonun özelliklerinden biri değildir demiş. Arkadaşlar bakalım. A'da siyal ve sima olmak üzere iki farklı katmandan oluşur diyor. Gençler bahsedilen katman tamamen yer kabuğudur. Dolayısıyla siyal ve sima yer kabuğunun arkadaşlar parçalarıdır. Yani katmanlarıdır. Dolayısıyla arkadaşlar mantonun özelliği değildir. Cevabımız A diyoruz. Diğerleri zaten arkadaşlar mantonun özellikleri. O yüzden bunları okuyarak ne yapabilirsiniz? Bilgi edinebilirsiniz. Geldik 3 nolu sorumuza. Zonguldak, Alanya, Anamur, Mardin, Aydın, Yıldız Dağları ve Biga Yarımadası çevresinde tortul metamorfik araziler aşağıdaki dönemlerin hangisinde oluşmuştur? Arkadaşlar bunları okurken aklımıza tabii ki bir şey gelmiş olması lazım. Şimdi Zonguldak'tan, Alanya'dan, Anamur'dan bahsederse aklımıza tabii ki ne gelmeli? Masif araziler aklımıza gelmeli arkadaşlar. Masif yani sağlam zeminli sert araziler. Bunlar peki hangi zamanda oluşmuşlardı arkadaşlar? Tabii ki Paleozoik'te oluşmuşlardı. Yani birinci zamanda gençler. O yüzden cevabımız Denizli diyoruz. Prekambriyen ilkel zaman arkadaşlar. Hani mesela dünyanın atmosferi oluşmaya başlamıştır deseydi Prekambriyen olabilirdi gençler. Tamam. Kuaterner yine Senozoik içerisinde son dönemi temsil ediyor. Masif araziler ilk zamanda yani birinci jeolojik zamanda oluşmuştu gençler. Peki geldik 4 nolu sorumuza.
Şöyle rengimizi tekrar yeşile getirelim. Aşağıdaki haritada bazı sıra dağlar gösterilmiştir. Bu sıra dağların doğrultusunu belirleyen unsur aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bu arada sıra dağ demişken şurada gördüğünüz gibi kuzeyde arkadaşlar kayalık, güneyde ise Ant Dağları var. Avrupa'da Alpler, Asya'da Himalayalar var. Şurada Atlas Dağlarımız var. Arkadaşlar bu tamamen levhaların yani tabakaların sıkıştırmasıyla alakalı. Burada arkadaşlar levhaların sıkıştırma yönleri dağların uzanış biçimini ne yapıyor gençler? Belirlemiş oluyor. O zaman hangisi olacak gençler burada cevabımız? Şimdi temel sebep dağların <clears throat> doğrultusunu belirleyen temel sebep levhaların hareket yönüdür. Hatta bu konuyla ilgili örneğin Türkiye'deki dağların da doğu batı yönü uzanmasının sebebi arkadaşlar aslında şuradaki görüntüden anlayabiliyorsunuz. Kuzey ve güney yönünde sıkıştırdığı için levhalar Anadolu'daki dağlar da doğu batı ekseninde ne yapmış? Uzanmış arkadaşlar. Cevabımız Bursa diyoruz. Geldik 5'e. Aşağıdakilerden hangisi 3. jeolojik zamana ait özelliklerden biri değildir diyor. Şimdi 3. zamanın arkadaşlar içerisinde insan yaşamı var biliyorsunuz. Holosen'de yani Kuaterner'in son döneminde. Pangea kıtasının oluşması. Arkadaşlar Pangea 1. zamanda oluşuyordu. Yani Paleozoik'te oluşuyordu arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar söylüyorum. Paleozoik diyelim. Paleozoik'te oluşuyor. Dolayısıyla Pangea'nın oluşumuyla alakası yok. Kıtalar bugünkü görünümünü alıyordu. Bugünkü bitki ve hayvan topluluğu zaten bugünkü ifadelerinden de hani günümüze yakın bir zaman olduğu için çıkarım yapabilirsiniz. Dünya genelinde şiddetli volkanik olaylar yaşanıyordu. Bu da 3. zamanın başlarında oluyordu daha çok. Peki geldik 6'ya. Arkadaşlar 5'e kadar geldik. Evet, 5'in cevabı gördüğünüz gibi Bursa. Peki 6 ne gençler? Aşağıdakilerden hangisi 3. jeolojik zamanda Türkiye'de meydana gelen olaylardan biri değildir diyor gençler. Şimdi bakalım petrol ve bor yataklarının oluşması demiş. Arkadaşlar bu 3'te oluşuyordu hatırlarsanız. Petrol, bor, tuz arkadaşlar linyit bu zaman oluşuyordu. Arazinin bugünkü görünümünü alması. Burada da konuştuk gençler. 3. zamanda bugünkü ifadeleri 3. zamanı temsil ediyordu hatırlarsanız. Peki bu da doğru o zaman. Taş kömürü yataklarının oluşması. Arkadaşlar şimdi taş kömürü 1. jeolojik zamanda oluşmuştur. Yani Paleozoik'te arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla taş kömürünü duyduğunuzda birinci zamanı aramanız gerekiyor. Örneğin Türkiye'deki Zonguldak ve çevresindeki taş kömürü yatakları birinci zamana aittir gençler. Evet. Devam edelim isterseniz. 6'nın cevabını arkadaşlar C olarak bulmuş olduk. Geldik nereye? 7'ye. Şimdi 7'de ne diyor sevgili gençler? Şöyle biraz daha çıkartalım. 7'de haritada Türkiye'nin çevresinde yer alan levhalar ve bu levhalara ait hareket yönleri gösterilmiştir.
Türkiye kuzeyde Avrasya levhası, bak şuradan vermiş. Güneyde ise Afrika ve Arabistan levhaları ile çevrilidir. Diğer levhalara göre büyük olan Avrasya levhası daha yavaş hareket eder. Buna karşılık Afrika levhasında her yıl yaklaşık 10 milimetrelik bir hareket söz konusudur. Arabistan levhasında yaklaşık 20 milimetre kuzeye doğru hareket etmektedir. Arkadaşlar levhaların hareket yönlerini ifade etmiş. Dolayısıyla bakın güneyden kuzeye doğru Afrika ve Arap levhaları sıkıştırıyor. Kuzeyde ise Avrasya levhası sıkıştırıyor. Bu sıkışan Anadolu levhası hangi yöne doğru hareket edecek gençler? Tabii ki hareket yönü aslında tahmin edebilirsiniz. Kuzeyden ve güneyden sıkıştırırsanız Anadolu batıya doğru hareket edecek arkadaşlar. Dolayısıyla Türkiye her yıl batıya doğru arkadaşlar ne yapıyor? Hareket ediyor. Cevabımız o yüzden 7A diyoruz ve geldik 8'e. Gençler 8'de ne diyor? Toros Dağları'nın yüksek kesimlerinde deniz canlılarına ait fosillerin bulunması aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Hakikaten arkadaşlar şimdi Anadolu'da yüksek dağların zirvesinde bile biz nelere rastlıyoruz? İşte deniz canlılarının fosillerine rastlıyoruz. Normalde şimdi aşağısı deniz bakın, yani örneğin şurası deniz. Ama olmaması gereken yerde, yani dağların zirvelerinde ya da çeşitli noktalarında işte midye istiridye kabuklarına ya da çeşitli arkadaşlar deniz canlılarının fosillerine rastlıyoruz. O zaman bir dönem Anadolu hatırlarsanız Tetis Okyanusu vardı Anadolu'nun olduğu yerde ve kıvrılmalarla Anadolu toptan yükselerek günümüzdeki halini almıştı. O zaman hangi şık uyuyor gençler bu duruma? Şimdi A'da dış kuvvetlerin aşındırma faaliyetleriyle arazinin düzleşmesi demiş. Bir ilgisi yok. Kıvrım hareketi sonucunda denizel tabakaların yükselmesi. Evet, aradığımız cevap tam da bu arkadaşlar. Yani Anadolu kuzeyden ve güneyden gördüğünüz gibi sıkışarak arkadaşlar neye neden oluyordu? Kıvrılarak yükseliyordu ve bugünkü görünümünü yavaş yavaş alıyordu. Dolayısıyla bir zamanlar denizin tabanında olan tortul tabakalar günümüzde artık dağların yüksek kesimlerinde veya iç kısımlarında arkadaşlar kalıntıları görebiliyoruz. Ve geldik 9 nolu sorumuza. 9'da ne diyor gençler? Güney Amerika ve Afrika kıtalarında yapılan araştırmalar bu kıtalarda bulunan birinci jeolojik zamana ait bitki ve hayvan fosillerinin birbirine benzer olduğunu göstermiştir. Bu durum kıtalarla ilgili verilenlerden hangilerini kanıtlar diyor gençler. Şimdi Güney Amerika ile Afrika levhalarının benzerlik göstermesi arkadaşlar zamanında hatırlarsanız Arkadaşlar Pangea ismini verdiğimiz dünyadaki kıtalar neydi? Tek bir parça halindeydi. Dolayısıyla bir zamanlar bunlar birleşik tek bir kıtaydı. Bu kıtanın birinci jeolojik zamanda birleşik tek bir kıta olduğunu ne yapar? Bize kanıtlar. Peki diğer şıklar ne diyor? Bu kıtalarda birinci jeolojik zamanda daha ılıman bir iklimin olduğunu, arkadaşlar bunu söyleyemeyiz. Bu kıtaların birinci jeolojik zamanda farklı yarımkürelerde olduğunu, bunlar zaten hani buradaki bilgiyi destekleyen ifadeler değil arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne diyoruz? Yalnız 2 diyoruz arkadaşlar. Yani bir zamanlar birleşik tek bir kıta olduğu için ifadesini kullanıyoruz. Geldik 10. sorumuza arkadaşlar. Yerkürenin oluşum süreci daha iyi incelenebilmesi için jeolojik zamanlara ayrılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi jeolojik zamanların belirlenmesinde etkili değildir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın, volkanik kayaçlar var. Çünkü kayaç yapısına göre biz ne yapabiliriz? Arkadaşlar jeolojik zamanların özelliklerine ulaşabiliriz. Epirojenik hareketler zaten iç kuvvetlerin olmazsa olmaz şiddetli arkadaşlar. İşte arazinin toptan yükselmesi, alçalması vardı ya da orojenik faaliyetler vardı. Yine gençler bitki fosilleri demiş. Geçmiş çağlardaki yaşayan bitkilerin fosilleri de bizim için bir kanıttır arkadaşlar. Yine iklim değişiklikleri, geçmiş jeolojik devirlerde yaşanan küresel ısınma ve küresel soğumalar da bizim için arkadaşlar klimatolojik bir veridir ve jeolojik zamanlar için önem arz eder. Ama fay tipleri, yani yanal atımlı fay, doğrultu atımlı fay, bunların gençler jeolojik zamanların belirlenmesiyle uzaktan yakından herhangi bir ilgisi nedir? Yoktur arkadaşlar. Tamam. O yüzden cevabımız D diyoruz. Ve geldik sevgili gençler son sorumuza. Levhaların bir yerde ayrılması başka bir yerde birbirleriyle çarpışması neden olur. Bu gibi çarpışmalar sonucunda dağ, deniz ve ada gibi büyük oluşumlar görülebilmektedir. Bu bilgiye örnek olarak Pasifik levhası ile Filipinler levhasının çarpışması sonucu aşağıdakilerden hangisi oluşmuştur demiş. Arkadaşlar şimdi bu iki levhanın çarpışmasıyla, yani iki okyanusal levhanın çarpışmasıyla gençler tabii ki ne meydana gelecektir? Arkadaşlar dünyanın en derin çukuru, yani Mariana Çukuru meydana gelecektir. Yaklaşık derinliği 11.000 metre arkadaşlar. Dünyanın en derin noktası Pasifik Okyanusu'nda yer alıyor. Cevabımız Edirne. Evet gençler, testimizi burada bitirmiş olduk. Umarım sizler de faydalanmışsınızdır. Burada önemli olan arkadaşlar sizin bilgilerinizi tekrar etmek. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir başka testte karşılaşmak üzere. Hoşça kalın.